Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok çılgın bir şey yapacağız. İki telefondan da şu anda arkadaşlar video çekeceğim. Allah, yanlışlıkla uçtum. Ee, çünkü e, yani yaratıcı moddayım. Moddayız arkadaşlar. Yaratıcı moddayız arkadaşlar. Arkadaşlar yani şu anda iki telefondan da bir tane video çekeceğim ama hepsi arkadaşlar yorumlardan. Mesela arkadaşlar bir diğer telefondan gösterebilirim. Mesela burada e, isim yazıyor. Mesela ben buraya arkadaşlar selam yazıyorum ya. Burada ne yazıyor? Selam yazıyor yani. Öyle bir video çekeceğim. Abone ve like atmayı unutmayın. Biz de hemen videoya başlayalım. Ha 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 ha, ben çok zenginim ya. Bu kadar da zenginlik fazlası. Şimdi arkadaşlar diğer karaktere geçiyorum. Yani böyle seslendirmeler yapacağım ama aynı seslendirme, öyle şeyler yapacağım. Çünkü arkadaşlar ben bir yani küçüğüm, on yaşındayım yani on yaşında YouTube, YouTuber'lığa başladım. Ama o kadar yani bir iki yıl falan vermem. Hemen diğer karaktere geçiyorum. Of ya, ben neden bu kadar fakirim? Bir tane kendime zengin, aynen bir tane zengin param da, param da olacak. Kendime bir tane kiralık ev alacağım ya. Ya kiralık ya da satın. Satın alacağım. Of of. Şimdi arkadaşlar diğer karaktere geçiyorum. Bu kadar da zenginlik fazlası ya. Şu evime bakın. dört beş gün sonra villada üçüncü kat olacak. Havuzlu. Küçük havuz var. Büyük havuz var. Kendime yakında bir tane köpek alacağım ve onun için bir tane de yuva yaptım. Çünkü ben onu şey yapacağım. Böyle kapısını açacağım, kapatacağım, onları ben yapacağım. Neyse, gelme zaten bir tane kiralık evim de var arkadaşlar. Hatta size göstereyim. Bakın şurada bir tabela var. Şurada bir tane tabela var. Şöyle kiralık. Ne diyor? Kiralık adı Furkan Çitrak yazıyor. Furkan Çitrak yazıyor arkadaşlar. Şimdi diğer karaktere geçiyorum. Ya of ya. Kendime bir tane ben kiralık ev alacağım. Oha lan, şurada bir tane ev gördüm. Acaba nasıl bir ev? Bakmam lazım. Ne? Ne yazıyor burada? Bu kiralık değil galiba ya. Başkasının evine de giremem. Bir bakacağım ama ne yazıyor. Efendim yok yok. Havuzlu villaya hoş geldiniz. Furkan Çitrak. Efendim dört beş gün sonra villadaki üçüncü katım olacak. Oo şuna bak, havuzlu lan bir de, havuzlu. Havuzlu. Ana orada bir şey gördüm. O tabela var, bir de birisi var.
Hey, sen kimsin? Dur. Bir dakika arkadaşlar, inemiyorum aşağı. Bunda gerçekten kontrol. Hey, sen kimsin? Asıl sen kimsin lan? Ben burada kiralık evime bakıyorum. Ne? Kiralık ev mi? Bir bakabilir miyim? Tabii ki de bakabilirsin. Bak. Ne, kiralık adı Furkan Çıtrak mı? Senin ismin ne? Furkan Çıtrak ama bana Zikolite derler. Çünkü takma adım böyle. Hmm, tamam. Ben de yani ismimi aslında ben Chio, bana Chio diyebilirsin. Tamamdır Chio. Bu kiralık ada kaç T L'dir? Bir dakika, hesaplamalar yapmak zorundayım. Sana telefondan mesaj atacağım. Tamamdır, ben de telefonuma bakıyorum. Şimdi fiyatı tam yani fiyatı fiyatı yüz yüze konuşmak istemiyorum böyle şeylere. Ne beş yüz yok. Aynen beş yüz elmas. beş yüz elmas, iki yüz zümrüt, yok zümrüt değildir abi. Heh. Altın iki yüz al. Altın yazdım, gönderdim. Ne? Fiyatı bu kadar pahalı mı? Fiyatı beş yüz elmas iki yüz altın mı? O kadar da değil. Ne yapayım? Şimdiki fiyatların hepsi böyle. Eee, almayacaksan ama. Beni burada oyalandırma. Of tamam ya, tamam. Bana ama bir mühlet ver. Tamam. Beş gün sonra hepsini toplayacaksın. Hatta senden, hatta bak şu kenara gel. Gidiyorum ben. Sen gelirsin. Baba. İnemiyorum lan. Baba. Bekliyorum seni. Geldim, hemen geldim. Anam. Heh. Ben sana bunu vereyim. Yüzüne bile bakmak istemiyorum ama ben de o kadar fazla yaklaşmam. Tamamdır. Şunu al. Benden sana bir tane hediye olsun. Teşekkürler. Buna daha kolay kazabilirim. Ama madene gitmeyi de bilirim. Daha gizli yerlere gidebilirim. Tamam. Hadi görüşürüz. Görüşürüz Zikolite. Don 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 don. Şimdi gidiyorum ben. Beş gün sonra hepsini toplayacağım. Oy, bir tane mağara buldum bile.
Hey, onun bulması imkansız. Bak şurada, bak şu kenarda bir şeyler yapıyor ya. Neyse. Ben de bari dur lan köpeklerimin ağzına girmeyeyim. O kadar da da köpek değilim. Gidiyorum ben. Hmm. Acaba kazsam mı kazmasam mı ya? Çok kararsız kaldım. Belki Mehmet Usta'dan bir alabilirim. Ama akşam da olmaya başlıyor. Ne yapacağım? Kendime bir ev bulmam lazım. Ama o kiralık ev için beş yüz altın lazım. Elmas lazım. O adamın kapısına bir gitmem. Ben bir gideyim ya. Kapısına bir gideceğim ben. Ona bir şeyler soracağım. Nerede ya adam? Evi burası olması lazım. Çünkü çok zengindi. Onun bugün yanında yatağı, e, onun evinde. Tık tık tık. Ne? Kim o? İlk öncelikle sen kimsin? Ben Çiçiyo. Ne Çiyo mu? Hoş geldin Çiyo. Buyur. Teşekkürler. Gel Çiyo. Geliyorum. Gelemiyorum. Kapılar açılmıyor. Ha. Teşekkürler. Rica ederim. Ne için buraya geldin? Üzgünlükle söylerim ama benim yatacak evim yok. Ben nerede yatacağım? beş yüz altın bulmam için. Sana bir ev bulabilirim. Yani yatak. Olur. Beni takip et. Tamam. Şimdi arkadaşlar köpeğimin kendime yani bir tane köpek alana kadar o da dört beş gün orada yatsın yani. Ona bir tane yatak aldım. Çünkü çok zenginim. Hatta ellerimde yatak var bile yani. Arkadaşlar envanterim o kadar zengin ki benim. Envanterim bile zengin de bulamıyorum lan. O kadar büyük, yani büyük demeyeyim de o kadar güzel şeyler yaptım ki en kötüsünü bulamıyorum resmen. Heh. Şimdi şuralara yatak koymam lazım. Gel. Tamam, zaten yerini biliyorum. Kesin köpeklerin oldu yani. Gene bir tane köpek alacaksın. Ben hepsini duydum ben. Kolay. Neyse geliyorum ama. Senin evinde galiba havuz da var. Şuna bak. Çok zenginsin. Tabii ki de çok zenginim ben.
Geldim. Bak burada yatacaksın. Ne? Burası mı? Burası ama bir rezalet. Rezaletse bana ne? Şaka yaptım, şaka şaka. Sana bir tane yatak bulacağım. Bir dakika. Envanterim o kadar zengin ki arkadaşlar. Şu envanterime bakın. Al sana yatak ya. Al yatak. Teşekkürler, fazla uykum vardı. Rica ederim. Ben yatıyorum. Ya bekle bari ben de yatayım. Yoksa sabah olmaz. Ben gidiyorum ya. Lay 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 lay. Arkadaşlar kendime bir tane köpek de alacağım yakında ya. Daha çok var ama ya. Bir yıl var. Şaka yaptım. Bir yıl bile yok. Az zaman kaldı. Ben de yatayım da sabah olsun. Evet, bugün benim bulma günüm. Uy, kapılara bak. Kapılar da orijinal ha. Neyse arkadaşlar. Çiğ Ayıcık galiba hala yatıyor hungur hungur. Ben de o sırada aramaya çıkayım. Al. Ne elmas. Mehmet Usta nerede? Mehmet Usta. Mehmet Usta. Heh. Arkadaşlar şu anda Mehmet Usta'nın mekanına gitti galiba. Baksana Mehmet Usta diye bağırıyor. Neyse o da zaten bir şeyler şey yapması lazım. Haydi ben uyuyorum. Mehmet Usta bana beş yüz elmas iki yüz altın lazım. Ne? Evladım o kadar pahalı. Ben nasıl vereyim ona sana? Evet, onların hepsi bende var. Fazlası bile var. Ama bu kadarı da fazla değil mi yavrum? Ne yapayım be Mehmet Usta? Ne yapayım be Mehmet Usta? Zaten adamlar istiyor. Neyse al al. altmış dördü de yarın veririm. Diğer altmış dördü. Tamam be Mehmet Usta, teşekkürler. Adama ilk o zaman altmış dört parasını vereyim. Ulan ne uyumuşum be. Ne uyumuşum be. Ya bu ne lan? Hii, oyundan çıktım. Ne oluyor oyunuma? Hii, tamam. Uyandım be. Allah'ım rüyamda öyle korkunç şeyler gördüm ki. Tık tık. Kim o? Ben, ben. Çiyo. Hoş geldin Çiyo. Bu sefer ne için geldin? Bu sefer sana vereceğim hepsini. Verebilir misin? Hepsini değil ya, altmış dördünü. Al bakayım şu altmış dördü. Hoppa, bu da elmas.
Galiba hepsini Mehmet Usta'dan aldım. Mehmet Usta'dan aldım. Evet, nereden aldım? Çünkü Mehmet Usta'nın ben senden nasıl elmas istedim biliyor musun? Nasıl? Mehmet Usta'da olanların bende yüz katı var. Ben sana bunlardan istedim. Bunlardan. Al bunu da biriktirirsin. Teşekkürler. Ben gidiyorum ya. Mehmet Usta. Ana Mehmet Usta diye uçtu lan çocuk. Beni bekle lan. Boğuluyor adam. Ana en ucu gidiyor. Adam en ucu gitti. Gidiyor da gidiyor. Ay geri geliyor. Heh, tamam. Ha, önüne bak önüne. Buradayım değil mi? What's on? Gong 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 gong. Haydi ben kaçar. Vay. Şuna bak, bir de kendisini havalı zannediyor gidiyor bir de ya. Oy kiralık ev. Neyse zaten param da az, az olsa var. Kiralık adamı. Kiralık ada, kiralık. Çocuğa bari söyleseydim ya. Kiralık adaya mı gittin? Kiralık adaya gitme lan. Lan o ne? Kaç anam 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 anam. Gel lan buraya. Tak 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 tak, kapıda kim var? Geliyorum ulan. Geliyorum. Kaç. Lan ben öyle dünyanın öbür ucuna mı gidiyorum? Nereye gidiyorum? Bilmiyorum ama kaç. Gel buraya. Gel lan buraya Turek. Oh nefesim bitti. Ben o gittim. Bayılacakmış gibi. Oy arkamda mı? O kadar gittik farkında bile değil. E ben de geri gideyim ya. Arkadaşlar benim evimi nasıl bulacağım evimi? Onun yüzünden çocuk. O çocuğun yüzünden. Aha evet karşıma çıkmaya başladı. Kiralık evler. Kiralık ev. Bir tane bir tane daha kiralık ev yaptıracağım ya. Anam bir de geri gelmesi var. Neyse en yakın yerlerde Mehmet Usta'nın bölgesi var. Arkadaşlar ben burada birazcık mola mı ver ya da boş ver ya, evimi bulmam lazım. Kiralık ev nerede? Oğlum bu kadar fazla mı gittik? Hii, evim yok. Evimi bulamıyorum arkadaşlar. Hii. Bak. Onları buradan gitmem lazım benim. Buradan gideceğim. Buradan böyle gideceğim arkadaşlar ya. Ne yapacağım ben? Evi de bulamıyorum. Kesin Zikolite da bulamıyordur.
Light da bulamıyordur galiba. Ben hangi yönden gidecektim? Heh, bu yönden değil mi? Tak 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 tak. Gidiyorum. Hayır, bu kadar fazla mı gittim ya? Of, bu kadar da fazla gitmiş olamam ya. Anam, onlar inek mi? Yok, patates. Ana, ben onun dediğini mi duydum? Yoksa bana mı öyle geldi? Galiba bana öyle geldi. Neyse ben yoluma devam edeyim. Neyse ben yoluma, neyse ben yoluma devam edeyim. Nasıl olursa olsun o kiralık ev benim. Ay, yan taraflarıma baktım mı? Buradan gideyim. Arkadaşlar ben korkmaya başladım. Anam! Kiralık ev mi lan orası? Yok değil. Ama yakınları olması lazım. Yakınları olması lazım. Durun. Bekle. Aha, yoklar. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Bu evi nasıl bulacağım? Ya ben bu evi nasıl bulacağım? Ben bu evi nasıl bulacağım? Of of. En son yakınlarında ses geldi ama sonra hemen ses gitti. Of of, bu kadar gidecek miydim ya? Ben o kadar fazla gittim mi? Keşke kaçmasaydım. Ya keşke ben de gitmeseydim. Çocuğa mesaj atacağım ben ya. Öf, öyle olmayacak. Neden kaçtın? Evimi bulamıyorum. Evimi bulam, bu, evimi bulamıyorum. Ben de de. Neden kaçtın ulan? Sane. Aman aman. Of. Bir de, bir de bir şey yapmıştı neyse. Artık böyle de böylesi de olmaz. Evimi bulamıyorum. Bulamıyorum. Evimi bulamıyorum. Evimi bulamıyorum. Anam ben nereye geldim arkadaşlar?
Nereye geldim ben? Ben bir yere buradan böyle mi gidiyorum acaba? Böyle gidiyorum. Bence arkadaşlar ben ondan ilk vuracağım. Nereye geldim ben ya? Of. Mantıklı bir şey buldum. Oyundan çıkacağım ben yazacağım ondan. Oyundan çıkacağım. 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 Çıkacağım diyeceğim ya. Çıkacağım ya. Bak şimdi çıkacağım çıkacağım bekle sen. Çıkacağım çıkacağım bekle sen. Çıkacağım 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 cam. Ben çıkacağım bu oyundan. Çıkacağım. Mesaj mı attı? Ben oyundan çıkacağım mı dedi o. Hayır ya. Ya nerede doğdum ulan ben yine? Gizli bir yerden mi doğdum ben? Neyse buradan gideyim. Bu sefer de ben gidiyorum. Ya ne güzel villam gitti. Arkadaşlar gerçekten villamı bulamıyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.